Gülüşünün kakülü düşmüş akşama, Güz sevdaları başka olur. Kop aklın iliğinden, fukara dilsizliğinden. Bir kahve pişir yürek közünden. Şiir kok bu gece, hece hece. Eğme başını, ay cilvenle yansın. Gece saçlarından dökülsün. Alev alsın özlemler. Utancın çırası çıkarken. Bu gece yağmur yok. Bir kızıl gök var. Gel hadi. Sen gel işte, bekletme. Bir kahve pişir yürek közünden. Şiir kok bu gece, hece hece. Hani o dağ gölü bakışların var ya, seheri hasret kılan, uzanıp ırmağı öpen, çarmıha gerilmiş, gökten inmez. O dağ gölü bakışların, badem dudağı mısraların ucudur. Gel hadi, sen gel işte, bekletme. Bir kahve pişir yürek közünden. Şiir kok bu gece, hece hece. Bir kahve pişir yürek közünden. Şiir kok bu gece, hece hece. Şiir Özdemir AYDIN. Seslendiren SernilDestina.